Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Evet, hazırsanız başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Evet, burada böyle yapıyoruz. Çünkü ben bunu gördüm bir Roblox adamda. Hemen ipucu, yavaş git. Lütfen sadece bir tane yapıyor. Buradan buraya, buradan buraya, buradan <laughs> olmadı. Ana gelecekmiş. Hemen böyle atlayalım arkadaşlar. Atladık. Atladık. Ah, atlayamadık. Buradan bir şey alabiliyoruz galiba. Evet. 100 zıplamayı alabiliriz. Ne, haritanın çeşitli yerlerine merdiven oluşur. Süre 40 saniye. O güzel, onu alabilirim. Evet. Bu arada arkadaşlar, benim hesabım gitti. Bu karakteri yapmak zorunda kaldım. Güzel bence diğer karakterden. Bu adam çok hızlı. Tamam. Hemen atladık. Atladık. Dur. Evet. Bir bakayım. Evet arkadaşlar, bir şey oldu da onu düzeltip hemen geldim. Burada dikkat et. Evet, tamam. Buradan hemen geçelim karşıya. Hemen. Buradan. Tamam. Çok iyiyiz arkadaşlar. Siz için bu parkuru bitirmeye çalışacağım. Tamam. Düştü. 180 yok kutumuz var. Eğer bu videoya 20 like gelirse bunu bir tane daha oyununu oynayacağız. Ama o farklı bir oyun. Çok eğlenceli bence bana göre. Evet. Hemen şuradan şuraya, şuradan şuraya, buradan buraya. O bak. Evet, tamam. Çok büyük gıcık oyun bence bu. Sizce yorumlara yazın. Tamam. Geçelim hemen. Buradan atlasak ne olur? Bir şey olmuyormuş. Geçtik.
Evet. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bunda elim çok yapıyor. Çok terliyor yani. Çünkü çok endişeleniyorum yani. Unutuyorum ama bak. Arkadaşlar onu video çekmeden önce de hep unuttum. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam. Hemen. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, evet. Bu arada arkadaşlar TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Orada da shortlar paylaşıyorum. Hayır ya, o şey alacağım. Vardı ya hani arkadaşlar. Böyle merdiven çıkaran. Aldım. Geldi. Boşa kullanmayacağım bunu. Veya kullansam mı bilmiyorum, yok. İhtiyaç olduğumuzda. Tamam. Öldüğümüz yerde kullanırız. Şey var ya. Ya da kullansam mı? Kullanacağım ya arkadaşlar. Tamam, hani merdiven? Aha, çıktı. Buraya kadar bence. O adam. Adam merdiven yapmış. Ama yok. Tamam. Bunda arkadaşlar elim çok terliyor. O yüzden biraz bekletiyorum sizi. Evet. Tamam. Tamam. Hayır ya. Bir tane daha mı var? Yok, bilmiyorum. Ya. Evet. Arkadaşlar eğer bu parkuru bitirirsem kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hemen şuradan şuraya. Hayır ya. Bu arada arkadaşlar karakterimi 10 üzerinden kaç? Evet. Yok yok. Fakir. Evet. Kızın canı bir ama ben böyle gideceğim. Evet. İyi çözdüm ya ben bunu. Buradan. Of. Şuradaki kırmızı şey ne? Korece bir şey.
Ne oldu? Aa, ne oldu? Bilinmeyen cihazla oynanıyor. Oynuyor. Ne alaka? Anlamadım bunu. Bunu arkadaşlar anlayanlar yoruma yazsın. Hiçbir şey anlamadım. Peşimde birisi var şu an. Bu ne? Aa, bu ne? Anlamadım ki. Çıkıyorum bundan. Aha. Evet arkadaşlar, döndük. Eğer bunu bitiremezsem bir şey olmaz herhalde. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen düzeltip geldim. Düştüm tabii ki. Evet. Böyle arkadaşlar lütfen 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 kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Buradan devam edelim. Böyle yapsak ne oluyor? Vay. Çok güzel. Ha, düştüm sandım. Dur. Bu ne? Zor moda geç. Bu ne? Ana. Bu ne? Geri döndük. Bu ne? Geri döndüm. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Hemen şuradan buraya, buradan buraya tabii ki. Evet arkadaşlar, bu videoya en az 20 like veya 40 falan gelmesini diliyorum. Lütfen, o kadar videoda şey olmadı. Lütfen arkadaşlar, hayalim. Hemen şuradan şuraya, buradan buraya çok az kalmıştı. Evet, hazır. Canım bir arkadaşlar yukarıda gözüküyor. Hemen şuradan şöyle. Buradan böyle. Dur diye hemen. Buradan buraya, tamam. Çok iyiyiz. Buradan buna, tamam. Tamam. Ölüyordum az daha. Şu fotoğraf şeyi ne? İzle diyor. Ha. Yok, ben izlemeyeceğim, sağ ol. Tamam. Bu arada arkadaşlar şey bittikten sonra <gasps> fark etmedim. Gördünüz siz de değil mi? Gittim direkt atladım. Görün.
Allah kahretsin. Ben bir daha aşağı düşersem vallahi arkadaşlar çıkarım bu oyundan. Çıkmam da başka oyuna girerim. Abi bu ne? Çıkıyor. Bu oyun adını hemen de söyleyeyim size. Çıksın. Adımı da göstereyim hatta arkadaşlar. Adım Eymen Gumus 16. Evet. Bu videoya 50 like gelirse Ormanda 99 gece tek oynayacağım. Evet. Biz bunu oynayacaktık arkadaşlar ama dayanıp izleyeceğiz. Yani oynayacağız. Girerse. Ben denediğimde girmemişti. Bakalım şimdi girecek mi? Bakalım. Giriyor, karakter yükleniyor diyor. Evet, hala bekliyoruz. Bakalım kaçıncı saniyede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Girmedi niye? Oyuna dön. Şu an baktım. Arkadaşlar çıkalım en iyisi. Evet. İşte arkadaşlar bir tane daha iddia koyayım ama gelmez inşallah. Eğer bu videoya en az 60 like gelirse canlı yayın açıp gerçek yüzümle şey yapacağım. Canlı yayın açacağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Evet öyle. Takım çalışması kulesi neymiş? Şu an bakıyoruz arkadaşlar oyuna. 500 5650 sahne. Zahmetsiz kule. O sırada zahmetli kule. Evet. Ay canlı yayın açamam arkadaşlar ben. Allah isim yazarım. Bu ne? Hiç anlamadım şu an. Ben parkur yapmak istiyorum. Yürü yine. Bu ne? Şu an karakter çok hızlı. Bu hep böyle mi gidiyor? Oha. Bu ne? Anlamadım ki arkadaşlar. Anlayanlar yoruma yazsın. Vallahi ben hiç anlamadım bunu şu an.
Buraya niye gireyim? Aha girdi. Girdi. Orada çarpı yazıyor arkadaşlar. Ama burada çok zor abi. Bu ne? Bu ne? Allah aşkına bu ne? Bu ne? Bunun sonra ne yok ki acaba? Çok merak ediyorum şu an. Neyse, bu biraz kötüye benziyor. Can sıkıntısı. Evet, bunu devam edelim. Arkadaşlar her oyunu deniyor. Evet. Ücretsiz, buna inanmıyorum tabii ki. Ne oynasak? Aklıma gelmiyor arkadaşlar. Şu an hiçbir şey aklıma gelmiyor oynadığım oyunlar. Hesabım gitti. Uzay kulesi ne? Ona bakalım, 5 ve üstü. Evet. Arkadaşlar hemen giriyor. Girdi. Şu an kimse yok. Var bazı kişiler ama az kişi var yani. Eğer arkadaşlar bunu bitiremezsek ve ilk oynadığımız oyunu bitiremediysek bu videoya, hep de video istiyorum. Bu videoya 30 bence. 30 like gelirse bunun devamını çekeceğim derken yere yapıştı. Evet, yanlış duymadınız. Çabuk yapın, like'layıp basın arkadaşlar. Lütfen diyorum, bakın. O kadar film çıkarttık sizin için. Lütfen. Arkadaşım. Evet. Eğer bunu bitiremezsek part 2'de. Bence diğeri daha kolay. Bunda zor. Evet. Abi bu ne? İstemiyorum. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Sizler seviyorsanız yorumlara yazın. Böyle. Kaç. Ben şöyle kısa yoldan gideceğim. Ha, gidiyormuş. Tamam. Burada hiç sevmiyorum. Yapışırsam çok kötü olur. Evet. Hangisi?
Bu. Ah. Ne oldu arkadaşlar orada? O değil miydi? Ama oydu. Bak. Neyse arkadaşlar. Burada aynı zamanda 50 like gelirse hepsini yapacağım. Canlı yayını da unutmayın arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bazı oyunları denedik. Evet, yanlış değil bazı oyunları denedik. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bu kadar yani. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın da video gelebilir. Bunu unutmayın. Brawl Stars güncellemesi için. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye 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 arkadaşlar.